Haydi, denize doğru bir yolculuğa çıkalım. Kayaların arasına inşa edilmiş o küçük liman kasabasına, kentin sonuna, yolun yürüyüş patikasına dönüştüğü o eşiğe, o son eve, küçücük fakat dünyaları seyrettiren o eve. Bu evin doğuya bakan penceresinden dağların zirveleri görünür. Batı cephesindeki rüzgarsız banktan ışıltılı dalgalar ve ufkun çizgisi uzanır gözlerinin önüne. Ve güneş, o sıcak güney güneşi, duvardaki üzümleri kasabanın en tatlısına dönüştürür. Bu evde bir çift yaşardı. Birbirini derinden seven iki insan. Belki onları Filimon ve Baukis olarak tanırsınız. Gençken bu eve taşındıklarında birbirlerine söz verdiler. Bu manzaranın tadını çıkaralım. Her gün bir doğuş, bir batış var. Hiçbirini kaçırmayalım. Ve sözlerini tuttular. Günün ilk ışığını sayısız kez birlikte karşıladılar. Geceden gündüze uzanan o eşsiz anını, gündelik hayatın gürültüsü başlamadan önceki o büyülü sessizliği, ne kadar yorulmuş olurlarsa olsunlar, ne kadar fırtına koparsa, akşam güneşinin batışını asla kaçırmadılar. El ele otururlar, renklerin dansını izlerlerdi. Her akşam, akşam üstüne akşamüstü, yıl yıl üstüne yıl, zaman yüzlerinde ince çizgiler çizerken, bir gün, güneş kızıl bir bıçak gibi denize inerken, Baukis göz ucuyla bir hareket fark etti. Bak, iki yoksul yolcu kapı kapı dolaşıyorlar. Ah, yine kapılar yüzlerine kapandı.
Baukis sofrayı iki kişilik daha kurdu. Filimon samanı düzeltti. Çünkü bilirlerdi. Onların evinden sonra geriye yalnız dağlar ve gece kalıyordu. Yolcular eve yaklaştı. Yorgun, toz içinde bitkin. Baukis onları içeri aldı. Akşam yemeğinde ekmek vardı, zeytin vardı. Bal gibi tatlı üzümler vardı. Filimon şarabı getirdi. Son damlayı bile dikkatle pay etti. O anda yaşlı yolcu ona baktı ve "Yeterince var" dedi. Filimon şaşırdı. Şişe boş değil miydi? Ama bardaklar kendi kendine doluyordu. Baukis ilk yudumu alınca gözleri büyüdü. Bu nasıl bir tat? O anda anladılar. Bu insanlar sıradan misafir değildi. Bu iki yolcu, Zeus ve Hermes'ti. İnsanların tavırlarını görmek için yeryüzünde dolaşıyorlardı. Aman Tanrım! Onlara yalnız ekmek, zeytin ve birkaç üzüm mü ikram etmişlerdi? Kusuru telafi etmek için yaşlı çift hemen kalktı. Kazlarının peşine düştü. Nefes nefeseydiler, yaşlıydılar. Kaz ise kaçıp Zeus'un pelerinin altına girdi. "Bırakın yaşasın" dedi Zeus. "Konukseverliğiniz için bir dilek hakkınız var." Filimon ve Baukis birbirine baktı. Tek dilekleri vardı. Hiçbir zaman ayrılmamak ve aynı anda ölmek. "Öyle olsun" dedi Zeus. Ve bir anda kayboldular. O günden sonra bitmeyen bir şarap kaldı geriye. Tanrısal tadıyla akan o şarap. Güneş doğdu baktı. Rüzgarın ritmi bulutları savurdu. Bir sabah ilk ışık ufku boyarken Filimon ve Baukis evlerinin önünde duruyorlardı.
Baukis fark etti. Filimon'un omuzlarını yeşil yapraklar sarıyordu. Filimon da gördü. Baukis'in saçları incecik dallara dönüyordu. Filimon'un ayakları kök saldı. Baukis'in kolları odunlaştı. Filimon bir meşe, Baukis bir ıhlamur oldu. Yan yana dalları birbirine dolanmış. Sanki hala el ele tutuşuyorlardı. Güneş doğdu. Güneş battı. Ve bugün hala rüzgar estiğinde yaprakları aşklarının şarkısını fısıldar.